Geçtiğimiz ay en çok neyi konuştunuz diye sorduğumuzda kamuoyunun dile getirdiği maddelerden terörün bitmesine çok güçlü bir desteği olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'nin enerjisini artık Türkiye'nin geleceğine, Türkiye'nin gelişmesine ayırmasıyla ilgili bir kamuoyu beklentisinin olduğunu görüyoruz. Genel olarak Terörsüz Türkiye sürecini nasıl değerlendirdiğine bakacak olursak kamuoyunun 3 maddede bunun gerçekleştiğini görüyoruz. Birincisi, kamuoyu kesinlikle süreci olumlu değerlendiriyor, olumlu bakıyor. Bununla birlikte ikinci madde, kamuoyu ne diyor? “Temkinli iyimserim” şeklinde bir pozisyonda tutuyor kendini. Çünkü geçmişte çok pahalı öğrenmişlikleri var kamuoyunun. Yani Türkiye'nin, millet olarak bizlerin zamanıyla, canıyla, finansıyla bize çok büyük zararlar vermiş ve çok pahalı bir öğrenmeye sebep olmuş süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla “temkinli iyimser pozisyonundayım” şeklinde bir olumlu duruşunun yanına bu tavrı da eklediğini görüyoruz kamuoyunun. Üçüncü ve son madde olarak da karar vericilere şu mesajı verdiğini görüyoruz. Kamuoyu diyor ki, terör örgütü son silahını da gömene kadar kesinlikle elinizi tetikten çekmeyin.